Kenar oluyor.
Yarım çember demiş. Biz O ile D'yi birleştirirsek böyle bir ikizkenarlıktan faydalanmaya çalışacağız. Çünkü OB de yarıçap, OD de yarıçap. Yani bu ikisi, şimdi OD'yi gören açı 10 derece olduğu için bunu gören açı da 10 derece olacak. OB'yi gören. Buraya 10 yazacağız.
Hı hı.
E, iki tane açının ölçüler toplamı dış açı 10 10 daha burası 20 olacak değil mi?
Evet.
Şimdi şuradaki ODE üçgenine bakalım. 20 ile 30'un toplamı 50 yapar. Yani şurası 50 derece olmalı. Hani iki tane için toplamı dış. Burası 10 olduğu için şuraya 40 kalıyor değil mi?
Hı hı.
Bunu da bu şekilde fark ettik. Şimdi 40 derece var. BOA açısı 40 derece. Bir yandan da şunu görüyoruz.
Evet.
Aslında bu yarım çember olduğu için hani B O B az önce yanlış söyledim, BOA'da BDA açısı 40 derece olduğu için şu yay 80 derece aslında. Çevre açı ya bu.
Hı. Evet.
Şimdi bir yandan da biz yarım çember üzerindeyiz.
Doğru.
Bak burada özellikle yarım çember diye de vurgulamış. Bu 80 ise bu 100 derecelik bir yay. Bak bu 100 derecenin 20'si burada bak.
Evet.
Çünkü burasının merkezi 20, burası 20. E bu 100 derecenin 20'si burası olduğuna göre buraya 80 kalacak AD yayına değil mi?
İş. Ha.
E bu da A bu da 80.
Evet. Yani
E o zaman bu kaç olur?
X o zaman e, 40 olmalı.
Söyleyelim. 40. Çünkü çevre açı değil mi?
Hı. Tamam.